Suriye'nin kuzeyindeki Cerablus'a ve Bab'a düzenlenen balistik füze saldırısında 3 sivil öldü, 28 sivil yaralandı. Türkiye sınırındaki Cerablus ilçesinin Hamran bölgesi ile Bab ilçesinin kuzeydoğusundaki Terhim bölgesi akşam saatlerinde balistik füzelerle hedef alındı. Saldırıların olduğu bölgelerde ilkel yöntemlerle işletilen petrol rafine tesisleri yer alırken çok sayıda tankerin yanması sonucu şiddetli patlamalar meydana geldi.
يا ربي دخيلك، يا ربي داخل.
Saldırılarda 3 sivil hayatını kaybetti, 28 sivil yaralandı.
يا ربي داخل.
Balistik füzelerin kim tarafından atıldığı henüz tespit edilemedi. Yaralılar çevredeki hastanelere kaldırıldı. Olay yerine çok sayıda itfaiye aracı sevk edildi. Ölü ve yaralı sayısının artmasından endişe ediliyor. Terhim bölgesi 9 Şubat'ta da balistik füze saldırısına maruz kalmış, saldırıda 2 sivil ölmüş, 6 sivil de yaralanmıştı. Ülkenin kuzeyindeki Bab ve Cerablus ilçeleri terörden arındırılan Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde yer alıyor.